Günaydın. Şimdi bir otobüsteyim. Bugün yüzen pazara ve tren marketine gidiyoruz. Bu turu da Get Your Guide diye bir siteden aldım. Şu ana kadar gayet iyi gidiyor ve altı yüz elli liraya aldım. Yani çok ucuza aldım. Normalde bin lira falan çünkü bu tur. Saat dokuzda buluştuk. Saat şimdi on buçuk, bir iki saatlik bir yola gidiyoruz. Bangkok'tan çıktık. Şimdi buralar hep böyle köy tarzı yerler var. Ve burada hep bir sürü tropik orman gibi her yer palmiye dolu. Size göstereceğim. Tur rehberimiz çok tatlı bir kadın. Bize bir sürü bir şey anlatıyor. Bakın. Böyle full ağaçların arasından gidiyoruz. Her yerde palmiyeler var. Pomelo mevsimiymiş. O yüzden bazı pomelo meyveleri görebiliyoruz. Burada çiçek, sanırım lale dedi. Lale yetişiyormuş. Laleleriyle ünlüymüş. Şöyle bir kocaman otobüsüz. Bir de bu tarafın mangosu çok ünlüymüş ama mango mevsimi değilmiş şu anda. Böyle şimdi bir dolu otobüs gidiyoruz. Bakalım, çok heyecanlıyım. Evet, şimdi geldik. Otobüse indik ve böyle bir yere yürüyoruz. İnsanları kaybetmemem lazım. Şunlar bizim otobüstendi. Ana, geldik gerçekten. Bakın. Bak bak bak. Bineceğiz şimdi bunlardan birine. Aha, direkt mi biniyoruz? Çok heyecanlandım. Ay, çok zor binmesi, gördünüz mü? Ya düşersem? Düşmem herhalde. Evet, bindik. Ha. Bu ne? Üstümüze şemsiye de koydular.
เรียบร้อยแล้วครับ
Zordu binmesi bu arada. Beni tuttu şu kız yanındaki. Ha, gidiyoruz. <laughs> Düşeceğim, çok korkunç.
So this is the original canal.
Bunlar buraya gelip bayağı alışveriş yapıyorlarmış ki hala hafta sonları buralı insanlar gelip buradan alışveriş yapmaya devam ediyormuş. Baksanıza motorlarına, kocaman motoru var. Bir şey diyeceğim, burası da çok kaotik oldu. Bu Bangkok'un olayı genel olarak kaotik olması bu. <laughs> Böyle çok korkunç, baksanıza.
Ya size yemin ediyorum çarpışan arabalar gibi. Herkes birbirine çarpıyor ve savruluyorsunuz. Şuraya giriyoruz. Herhalde asıl olay burası. Evet, şimdi asıl alana girdik ve bizim teknemizin motoru yokmuş. Şöyle biraz da kendimi çekeyim. Bakın bize normal bir adam sürüyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ama çok iyi değil mi? Ya satıcılar başladı bakın. Bu adam bira satıyor.
One mobile oneช้อปปิ้งได้นะ Hello have a look what you want something
Hediyelikler var. Tabii ki biz buradan almayacağız hediyeliklerimizi. Ama experience'ın bir parçası. Şu motorlardan nefret ettim, yasaklasınlar be. Çok iyi çerezlikler var şurada bakın.
No?
Fil şeklinde falan var. <gasps> Yengeç şeklinde bile var. Yani gerçekten valize gelmediğim için çok üzülüyorum. Çeyizimi buradan düzebilirdim. Ya bu ne ya? Çok komik değil mi? Benim çok hoşuma gitti bu olay. <laughs> Her gün buraya gelesim var. Bir de bu su bir metre falanmış. Çok derin gözüküyor değil mi? Sadece bir metre. Bak bir şeyler satıyor.
My husband.
Hmm.
Husband.
Husband.
No, Tailandia, Tailandia.
Ah, he's your husband.
How much this? On this? How much? How much? One? Thank you.
How much?
No, no, take it.
You mean how much?
No, no, no.
I sell how much?
No, no, I don't want, I don't want. Thank you. No,
How much?
Bakın pazarlık olacak şimdi.
no, no.
İstemiyor. Vazgeçtim.
六千的，六千
Eh? One. One hundred.
Two hundred.
Thank you.
Çok gerildim ben. Niye gerildiysem bana ne? Bizim şoför bu kadının kocasıymış.
Eh?
<laughs> Size de böyle random bir bilgi Tayland'dan.
Rudy, esto, ¿qué nota? Estoy viendo.
Aa, yılan var. Ölü mü o?
Sale aquí.
Yo, hareket ediyor. Niye yılan var görüyor musunuz? Yazık yılana. Salsanıza doğasına.
Ya.
Kesin uyuşturmuşlar, bir şey yapmışlar. Öyle durur mu o yılan ya? Bu hayvanlara da üzülüyorum. Bir tane fotoğraf için yaptıklarınızı hiç değmez. Aa, kadının boynunda duruyor. Baksanıza. Nasıl öyle duruyor o ya? Ya bir anda benim üstüme atlarsa? Aa, kesin bir uyuşturucu bir şey verilmişler buna. Baksanıza böyle durur mu yılan?
No, no está muerto. Está en Narnia.
Kafasını da oraya koymuş.
Neyse. Ah, Hermes'lere geldik. Bu ne ya? Bu filler ne? Baksanıza. Çok tatlı. Aha, üzüm de koymuşlar içine. Çok güzel. Valizim olsaydı şu bebek fillerden alırdım. Göbeğini açan bebek fillerden. Böyle geziyoruz işte. Daha kimse hiçbir alışveriş yapmadı. Böyle geziyoruz. Ah, bu coconut pankeklerden yemek istiyorum. Teyze yapıyor.
ฮัลโหลวันเดียไหมคะ coconut pancake
Bakın böyle gözüküyor. Bayağı geniş bir yer burası. Baksanıza, sokak sokak hiç bitmiyor. Evet, birazcık da tarihi bilgiler. Damnoen Sadak kanalı, yani sizinle birlikte gezdiğimiz bu kanallar bin sekiz yüz altmış altı yılında Tayland Kralı beşinci Rama tarafından yaptırılmıştır. Bu kanal Mekong Nehri çevresindeki su ve yolları birbirine bağlayarak bölgeler arası ulaşımı kolaylaştırmak ve tarımı geliştirmek amacıyla tam otuz iki kilometre uzunluğunda inşa edilmiştir. Dikkat çeken özelliği ise kanalın neredeyse dümdüz olmasıdır. Bu yüzden de mühendislik açısından dönem için oldukça ilgi çekici bir yapıdır. Burada da hep sanat eserleri var. No photo diyor, çekmeyelim. Bu buranın bir olayı sanırım. Baksanıza, bunun da önünde yılan var. Bunlar yılanla birlikte oturuyorlar. Bak bak nasıl parlıyor yılanın çekmiş. Kadına bakın, şu suda ellerini yıkadı. O su ne kadar pis. Neyse. Bunlar da evinde mi oturuyor? Evlerine bakın, çok güzel. Çok güzel dediğim, önlerinden bir tane turist geçiyor. Böyle bir kanalda geziyoruz. Bunlar artık insanların evleri bence. Burada yaşıyorlar. O turistik olay bitti sanki. Evet, bakın çamaşırlarını falan asmışlar insanlar.
Evet, şimdi tekneden indik ve buraları gezeceğiz. Size şöyle göstereyim. Biraz önce bu kanallarda geziyorduk. Buralarda şimdi indik. Burada her yerden bir tane hayvan çıkıyor ve ben yani korktum artık. Kafamı döndürdüm, kocaman piton duruyor. Sonra bir kadın muzlu bir şey yapıyordu. Onun yanına bakayım dedim. Masada fare gibi bir şey var. Aa, fare değil, küçücük bir şey. Her yerde bir hayvan var. Hiç hoşuma gitmedi. Burada çok güzel kıyafetler var ama bizim evin oradakine göre pahalı. Bir tane pantolon sordum. dört yüz dedi. Ben dedim ki bizim orada yüz elli dedim. O dedi ki sana iki yüz elli yapayım. Dedim olmaz. Ama alırım belki, beğendim <laughs> çünkü. Bir de aynısından bizim orada var mıydı hatırlamıyorum. Şu filli pantolonlardan var ama bakın size de göstereyim. Ay şunlara bakın. Nasıl şov. Bak bak şu. Çantalar. Gidelim bir yemek yiyelim. Sonra gelip alışveriş yaparız. Şöyle efil efil pantolonlar var. Bakın onlardan almak istiyorum. Of, şunlardan işte bakın bunları beğendim.
Za bardzo nie można oceniać, niczym zawieść.
Ah, thank you.
Big size. You can try, I show moment.
No, no, thank you.
I show show moment.
<laughs> Al kadın beni götürüyor. Bir şey denetecekmiş bana. Denetiyor ha bana. Ben de almak zorunda kalacağım şimdi. Bakın yapıyor falan üstümde.
นี่แคลนท็อปพี่อันนี้นะ อันนี้โอ้พี่ท็อปนะกดท็อป
สวย I'm sorry.
อ่ะ
No, thank you.
ไม่ได้ บอสคิว มีเนี่ยบอสเนี่ยบอสอ่ะ
โอ เค
Dedim kadına almayacağım. Çok çirkin oldu ama gördünüz siz de. O ne öyle palyaço gibi mi gezeceğim? Ay bunu yiyelim mi? Bir de oraya bakayım, şu yana. Yan tarafta da güzel yemekler var. Bir bakalım. Pilav yemek istiyorum. Noodle'dan çok sıkıldım. Hi.
สวัสดีค่ะ You want?
Can you do with shrimp?
Yes, I make for you.
It's same price?
Yeah, same price.
Yeah.
With shrimp?
Yes. And one water.
I will take.
Şimdi böyle ananasın içinde pilav söyledim. Çok heyecanlıyım. Onu yemek istiyorum. Fiyatı da yüz bahtı. Sonra da coconut ice cream'le bir tatlı daha gördüm. Ondan da yemek istiyorum. Neyse sonra da alışveriş yaparız. Saat birde daha bir saatimiz var. O geldiğimiz yerde buluşmamız gerekiyor. Aha geldi. Hi, hello. Yemeğim geldi. Ne kadar iyi durduğuna bakın.
Bir şey diyeceğim. Tadı çok güzel. Biraz tadına baktım ama şöyle bir süsleyelim de. Acı koyalım. Biraz limon sıkalım. Uf. Gerçekten Tayland'da yediğim en güzel şey olabilir. Gerçekten çok lezzetliymiş. Beklemiyordum bu kadar iyi olması. Gördüğünüz gibi çok iyiydi. Hepsini silip süpürdüm. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi kalkıp biraz dolanalım. Benim nakitim çok az kalmış. O yüzden hiçbir şey almayacağım. Daha sonra gördüğümüzde Bangkok'tan alırız. Şimdi bir tatlı da yiyelim bence. Şöyle. That's so cute. Üstüne biraz pirinç koyuyor. Pirinç. Ve fıstık. Çok güzel oldu. Thank you. Ay şuna bakın. Hop. <laughs> Thank you. Dondurmamın ne kadar tatlı gözüktüğüne bakın. Gerçekten çok tatlı. Bayıldım. Bir de tadına bakalım. Sadece dondurmasından. Çok güzel bu arada. Buradaki yemekler çok güzel bu yüzen marketteki. Benim şimdiye kadar Bangkok'ta yediğim en güzel yemekler burada sanırım. Şu pilavından da yiyelim. Pilavı bizim sütlaç pilavı gibi aynı. Sütlaca çok benziyor bu yemek bu arada. Sonra süt ve pirinç. De böyle bir şey aldım. Coconut pancake. Bu da çok ünlüymüş burada. Böyle mix aldım. Hepsi farklı. İçine bir şeyler koymuşlar. Ne koymuşlar? Bazılarına mısır koymuşlar. Bazılarına işte fasulye koymuşlar. Ama tatlı. Buranın tatlıları böyle. Şimdi bunu deneyeceğim. İçi böyle. Ne tadı gerçekten çok güzel. Buradaki yemekler çok güzel. Bu da sütlaca çok benziyor. <laughs> Genel olarak tatlılar sütlaca benziyor. O yediğim kokonatlı şeyin tadı gerçekten harikaydı. Yani nasıl böyle biliyor musunuz? Bizim sütlacın katı formu gibi. Tadı o kadar güzeldi ki zaten pirinç unu var, şeker var. Bir de ay şey Hindistan cevizi sütü vardı. Yani bizim sütlaca da benziyor tarifi. Şimdi böyle bir kafeye geldim. Çok tatlı bir kafe. Buradan tekneler geçiyor. Şansınıza hiç geçmedi şu an. Şöyle. Burada da bir kahve içeceğim.
Ve sonra turla buluşma yerine gideceğim. Tekneler geçiyor. Ay çok tatlı burası ya. Bayıldım. Kahvelerine bakın. Çok tatlı. Ve böyle bir yerde kahve keyfimi yapıyorum. Rim Kafe'ymiş adı. Zaten görürsünüz, başka kafe yok burada. <laughs> Söyledim mi bilmiyorum. Pilava yüz lira verdim, yani yüz baht. Sonra o şeye, kokonatlı dondurmaya altmış baht verdim. Diğerine elli baht verdim. Buna da elli beş baht verdim. Yani toplam bunların hepsini yedim. Türkiye'deki bir yemek parasına belki geldi, belki gelmedi. Bakın size şu garip hayvanı göstereyim. Bakın şurada yatıyor. Gördünüz mü? Size şu garip hayvanı göstereyim. Bakın şu. Kahvemi de aldım. Geri buluşma yerine gidiyorum. Böyle bir yerdi ya. Ben burayı çok sevdim. Kesinlikle ben birazcık şey düşünüyordum. Böyle turist kazığı bir yer olur mu diye düşünüyordum. Kesinlikle değil ya. Gelin buraya. Ama turla gelmek çok rahat oldu. Thank you. Turla gelmek çok rahat oldu. O yüzden bence kesinlikle turla gelin. Buraya böyle araba, taksi falan uğraşılmaz. Bu da böyle kendiniz gelirseniz fiyatıymış. Bakın beş kişi binerseniz bin baht. Ve bence kesinlikle rowing boat yazana binin, motor boat'a binmeyin. Çünkü motorlar çok gürültü yapıyor. Üstelik birisi çekiyor sizi, diğerinde motorla gidiyorsunuz. Evet, şimdi otobüsteyiz. Tren marketine gideceğiz. Tren marketi de geri bindik otobüse. Tren marketi buradan bir yirmi dakika. Yine çok güzel yerlerden geçiyoruz. Size göstereyim. Evlere bakın, milletin evlerine, böyle minik minik villa gibiler. Ve kocaman bahçeleri var. Ve aradan nehir falan akıyor.
Tuna, but for you, perhaps it look like mackerel, tiny mackerel. It's a signature product of that market. We already steam it before with salt, like a half cook. And after that we put
Geldik. Tren marketindeyim şu anda. Şuraya bakın. Burası bu arada çok eski bir marketmiş. Daha önce buradan tren geçmiyormuş. yüz elli yıllık falan. Daha sonra tren geçince de marketi hala tutmak istemişler. O yüzden böyle bir şeye dönüşmüş ve hala sabah dört buçukta açılıyormuş burası. Tren geçerken şu kırmızı çizginin gerisinde durmanız gerekiyormuş. Deniz tren raylarının arasında yürüyorum. Size biraz da bilgi vereyim. Bunun adı Maeklong Train Market. Tren geçerken bu tepemizdeki şemsiyeleri kapatıyorlar. O yüzden buraya Talat Rum Hope da diyorlarmış. Yani kapanan şemsiyeler adına geliyormuş.
Şurada balık satıyorlar sanırım. Çok iyi kokmuyor çünkü. Yılan mı bu? Bunu da mı yiyorlar? Ay, deniz kaplumbağası da satıyorlardı minik. Gördünüz mü bilmiyorum ama umarım yemek için değildir onlar. Minik minik deniz kaplumbağaları vardı. Çok sakin bu arada burası. Buradaki fiyatlar daha demin gittiğimiz pazar gibi değil. Buraya yerli halkla alışveriş yapmaya geldiği için fiyatlar çok normal. Çok ucuz her şey. Şöyle gidiyoruz. Yürüdüğümüz yerler de çok düzgün değil bu arada. Şöyle bir market. Ay bunlara bakın. Yerim yok ki size alayım. Bakın burada da balıklar var. İşte buraya yerel halk geliyor böyle. Bu arada burası sabah saat dört buçukta açılıyormuş. Yani bayağı erken bir saatte açılıyor ve akşam da dört buçukta bitiyormuş. O yüzden daha çok yerel halk alışveriş yapmaya sabahları geliyormuş. Bildiğiniz istasyona geldik şu an. Böyle. Hala raylardan yürüyoruz. Baksanıza. Çok iyi değil mi? Kesinlikle böyle. Raylardan yürüyorsunuz. Şimdi size şöyle göstereyim. Tam olarak böyle bir yerin ortasında duruyorum şu an. Tren marketi. Diğer tarafa gidelim ve biraz bir şeyler alalım. Bir yerde oturup bir de bir şey içmek istiyorum ben. O yüzden geri dönüyorum. Ne kadar güzel. Gördünüz mü? Sabundan yapmışlar. Çok güzeldi. Valizim olsa alırdım. Banyoma koyardım. Böyle gözlükler var. Şöyle güzel elbiseler falan da var. Bu kızla da biz birlikte geziyoruz. Şeyde de vardı, yüzen şeyde.
Çok büyük bir yer değil bu arada. Bir ucundan bir ucuna yürümek böyle on beş dakika falan sürüyor. Baksanıza kaplumbağalara. Bunları yiyorlar mı ya? Yılanlara bakın. Ne yapıyorlar bunlara? Umarım yemiyorlardır. Bir tane tişört beğendim ama çok güzel bir tişörttü. Ve benim yeterli nakitim olmadığı için alamadım. Çok üzüldüm ya. Tişörtü çok istiyordum. Neyse bir yere oturmam lazım. Millet hep güzel yerlere oturmuş. Hiç oturacak yer kalmamış. Çok zor bir yer buldum kendime ama buldum. Kadına yalvardım buraya ben oturayım diye. Bakın en önde yerim hazır. Böyle bir yere oturdum. Şöyle sıkış tepiş oturuyoruz şu an. Çok heyecanlıyım tren için. Bir de Thai tea söyleyeceğim de geldi. Şu arkamdaki kızlarla birlikte geziyorum ben. Kız bunu çok seviyormuş. Thai tea. Hmm, bu gerçekten harika. Bizim normal çay var ya, demlediğimiz çay. Ona süt eklemişler ve bir de krema eklemişler gibi ama asla tatlı değil. Burada tatlı olmayan bir içecek bulmak çok zor. Bu çok güzelmiş. Gelirseniz bundan kesinlikle için. Şemsiyeler açılmaya başladı. Bakın topluyorlar. Şimdi böyle tüm şemsiyeleri toplayacaklar. En sonunda tren geçecek. Tren geçmesine de bir beş dakika kaldı. Bizi bunun üstüne ayağa kaldırdılar. Ben hiçbir şey anlamadım ne oluyor. Böyle mi duracağız? Tepeye çıkardılar bizi. Önümüze de böyle insanları koydular. Tren geçecek herhalde. İnsanları toplamaya çalışıyorlar. Bakın insanlar hep burada kaldı, yaşlılar. Hadi çekilin çekilin, gelecek. Ha, sanırım bu taraftan gelecek. Videolarda hiç böyle gözükmüyordu. Biz bildiğin üst üste duruyoruz insanlarla. Ah! Herkes nasıl heyecanlı baksanıza. Geliyor. Ne kadar yavaş geliyormuş. Videolarda hep çok hızlı geçiyordu. Ben o yüzden bayağı hızlı bir şey olacak diye sandım ama çok yavaşmış. Evet, tren geçiyor.
Bize ne kadar yakın geçtiğine bakın. Hi! Trenle ne kadar yakın oldu bak. Çok iyi. Ben gerçekten çok daha hızlı bir şey olacağını düşünmüştüm. Beklediğimden çok daha yavaş ama zaten bu hızlı bir şey olsa bayağı tehlikeli olurdu. Baksanıza millet ne kadar yakın. Ve gitti. Çok iyi bir etkinlikti. <laughs> Neyse çok heyecanlandım yine. Hadi kaldırın. Şimdi herkes geri geliyor bakın. Herkes kalabalık geri başladı. Çok tatlı bir şal aldım. Neyse artık şimdi otobüsümüze bineceğiz. Otobüsü bekliyoruz ve iki saat sonra Bangkok'a geri dönmüş olacağım. Böyleydi. Ben bu turu çok beğendim. Yani gerçekten bence süperdi. Her şey okeydi. Tur guide'ımız da çok tatlı bir kadındı. Bize tüm bilgileri verdi. Ne sorsak cevapladı. Ben gayet beğendim. altı yüz elli lira için inanılmaz bir performanstı bence. Size linkini aşağıya koyayım bu turun. Katılmak isterseniz katılın bence ya. Ben çok keyif aldım. Ve bu tura çok kişi böyle tek başına gelmişti. O yüzden hemen arkadaş da olduk. Biz dört kişi falan gezdik. Ben genelde herkes grup grup gelir diye düşünüyorum. Hayır, çok fazla tek insan da geldi. O yüzden tekseniz bence arkadaş edinmek için de harika bir yöntemdi.